Ve Türk lirası bu kadar değerliyken dolar bazında, euro bazında dışarıya rekabet edemeyecekse yerli üretici, yerli fabrika, yerli sanayici bunları satamayacaksa bunların sonu ne olacak? İflaslar, konkordatolar ya da yeni bir dalga, bilmiyorum farkında mısınız? Fabrikaları Türkiye'den taşımak. Bilenler biliyordur, bilmeyenler de inceleyebilirler. Sadece Türkiye'den Mısır'a kaçan fabrikalarımızı bir incelesinler, ne demek istediğimi anlayacaklar. Tekstil zaten neredeyse yüzde yüzü gitti ya. Yani o kadar büyük bir kitle gitti. Sanayiciler ve büyük fabrikalar gidiyor. İsim zikretmek istemiyorum. Mısır'a kaçması durumu söz konusu. Çünkü adam diyor ki ben burada Türk lirası maliyetlerle, çok yüksek Türk lirası maliyetlerle, ki hala bizim enflasyonumuz çok yüksek. Bugün yüze mal ettiğimi zaten yüksek mal ediyorum. Sene sonunda muhtemelen yüz kırk liraya mal edeceğim. E satacağım zaman Türk lirası güçlü olduğu için bunu çok yüksek miktarda dolarla satmalıyım. E benden daha ucuza satan Çin var. Benden daha ucuza satan Mısır var. Niye benden alsınlar dolar bazında dışarıdan? Hem satamıyorum hem çok yüksek maliyetle üretiyorum. O zaman ne yapayım? Ya dükkanı kapatayım, işçileri çıkartayım. Ya da ucuz maliyetle üretip rekabet edebileceğim bir yere. Mesela Mısır'a. Mısır ne yapıyor? Parasını devalüe ediyor. O yüzden orada çok düşük maliyetlerle ve çok büyük rekabet avantajıyla tekrar üretimini yapıp dışarıya satabiliyor. Dışarıya dediğim Türkiye'den dışarı değil, Mısır'dan dışarıya satıyor.